Yarışmada birinci oluyorsun. Başarıların devamını diliyoruz. Çok mutlu oldum seninle de tanıştığıma. Sizlere de tabii teşekkür ediyoruz anne baba. Yani böyle evlatlar, böyle kıymetli evlatlar yetiştiriyorsunuz. Ayla'nın bu başarısı buradaki Türk toplumuna da aslında örnek oldu. Çünkü biz öteden beridir, zaten eğitim müşaviri hocamız da burada, öteden beridir çok dilliliğin, iki dilliliğin önemine hep vurgu yapa geldik. On yıllardır devam eden bir süreç. Tabii çok mutluyuz. Ayla kızımızı başkonsolosluğumuza misafir ettik. Hem Ayla kızımızı hem ailesini. Kendisi gerçekten çok başarılı. Hem Almanca diksiyonu hem Türkçe'ye olan yetkinliği üst düzey seviyede. Hepimiz takip ettik, gururlandık. Yüz binlerce kişinin katıldığı bir yarışmada birinci geldi Berlinli bir Türk kızımız. Kendisinin başarılarının devamını diliyoruz.
Şaşırdık, mutlu olduk. Ne yapacağımızı da bilemedik.
Tabii.
Birdenbire bir sorumluluk oluştu <laughs> omuzlarımızda. Ve sizin de davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ne demek.
Bize zaman ayırdınız.
Başımızın üzerinde yeriniz var her zaman. Kapılar açık yani. Her zaman bekleriz ailecim. Anne, baba, hepiniz yani zaten kapılar açık.
Segnermünze. Ich fordere dich zu einer Partie Fingerfalle heraus, Renzo Braskia. Bist du einverstanden? Warte mal, sagte Pascal nervös. Wenn er gewinnt, verlierst du 50 Segner. Er drehte sich zu Vittoria um. Tori, sag doch was dazu. Vittoria stemmte ihre Fäuste in die Hüften und schenkte mir ein für sie typisch selbstsicheres Grinsen. Ich glaub an dich, Pia.
Süper. Bravo.
Bir gün zamanım vardı. Herkesin sırf bir günü vardı. Sesli okudum. Diğer kişileri de okudum işte. Ve tüm günümü okumakla geçirdim. Büyüdüğümde hakim olmak istiyorum ve yanında işte sinkron yapmak istiyorum. Yani heyecanlıyım ve mutluyum. Okulda Türkçe dersim vardı. Çok güzeldi ve çok faydalı, yani faydalıydı.
Kitap okumayı seviyorduk. Ve çocuklar da işte yatağa giderken hikayeler anlatırız, hikayeler okuruz, ederiz.
Hı hı.
Ve bunların da iştahla bizi dinlemeleri ve hep baba devamını oku, anne devamını oku diye söylemeleri bizi de çok mutlu etti.
Wow.
Buradaki en önemli nokta aslında Ayla için ve ailemiz için Türkçe ve Türk kültürü derslerimize katılan bir öğrenci ve buna destek veren bir aile olması, burada yaşayan vatandaşlarımıza ve buradaki soydaşlarımıza Türkçe ve Türk kültürünün ne kadar kıymetli olduğunu ve bu anlamda da kendi dilini bilmek ve aynı zamanda bulunduğu ülkenin dilini bilmeye engel değil, daha farklı noktalardan bakarsak her ikisinin de büyük bir zenginlik olduğunu da göstermiş oldu.
Hı hı. Hı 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 hı. Tabii ki. Hı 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 hı. Muhakkak.
O anlamda da çok teşekkür ediyorum. Bizler için de çok büyük örnek oldu.
Canım. İnşallah böyle gönlünce bundan bu güzel güzel kitaplar okursun. Hem sesli hem sessiz böyle kitap okuma alışkanlığın daha da gelişir. Başarıların devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.